Arkadaşlar, Skirk'ün geldiği gün inanılmaz bir wish yayınımız olacak. Hem J Q hem Ekin deli gibi para yatırmış. Şöyle göstereyim. J Q yüz altmış dokuz bin altı yüz seksen köken taşı. Ekin kırk bin dört yüz köken taşı yatırmış. Ya bunların hepsini Skirk'e atacağız. Ama J Q'nun yüz altmış dokuz bin köken taşı o kadar fazla ediyor ki bak. Hatta şöyle hesaplayalım isterseniz. yüz altmış dokuz bin köken taşı e, altı bin dolar, seksen sekseni yüz dolar ediyor. Tabii e, bizim sponsordan aldıysa biraz daha ucuza almıştır. Onu biliyorsunuz zaten. yüz altmış dokuz altı yüz seksen bölü seksen seksen diyorum. yirmi bir defa yüz dolarlık paketten almış. Yani iki bin yüz dolar arkadaşlar. Buradaki para iki bin yüz dolar ediyor. Yani yüz altmış dokuz bin altı yüz seksen. Hani o da seksen iki bin lira ediyor. Bizim sponsordan aldıysa yine altmış bine falan almıştır diye düşünüyorum. Ee, onun dışında Ekin'inki kırk bin dört yüz. O da az değil bu arada. O da az değil bu arada. kırk bin dört yüz bölü seksen seksen çarpı yüz yaparsak o da beş yüz dolarlık bir harcama. Yine bu da işte yirmi bin lira falan mı ediyor? on dokuz bin, aynen yirmi bin lira falan ediyor. Yani arkadaşlar bu çarşamba günü, yani e, Skirk'ün geldiği gün akşam muhtemelen sekiz buçuk dokuz civarında ya da dokuz buçuk da olabilir. O saatlerde bu işleri atacağız. Bu arada YouTube'a da yüklüyorum burayı. Siz de beklerim arkadaşlar. Açıklamada ve yorumlarda link var. Manyak bu insanlar ya. Umuyorum ki J Q'nun hesabında, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. J Q'nun hesabında en son wish attığımızda tüm para boşa gitmişti. Yani her seferinde doksanda çıkıp her seferinde elli elli kaybetmiştik. Onun videosu benim ana kanalımda var hatta. Eksi başlığında şey yazıyor. Eksi kırk beş bin beş yüz hani thumbnail'ında yazıyor. Hatırlıyorsunuzdur. O arkadaşın hesabı bu. Yani bilmiyorum, hayırlısı diyelim. Hadi bakalım. <laughs> Mavuika'ya atarken zortlamıştık o hesapta.